iki bin on dokuz seçimleri öncesinde bazı şehirlerde belediye başkanlıkları Adalet ve Kalkınma Partisi'nin elindeydi. Mesela İstanbul, mesela Ankara, mesela Antalya. Daha sonra iki bin on dokuz seçimlerinde burada belediye başkanlıkları başka partinin eline geçti. Daha doğrusu seçmen o şekilde değerlendirdi. Ardından bu belediyeler İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve Ankara Belediye Başkanlığı kendi içerisinde bir soruşturma başlattı. Bu soruşturmaları kendi müfettişleri, kendi yetkili elemanlar araştırırken İçişleri Bakanı bu dosyalara el koydu. Siz buraları araştıramazsınız dedi. Buraları ben araştıracağım dedi. Oysa ki bu belediyelerle ilgili aynı şekilde Sayıştay'ın da İçişleri Bakanlığı'nın müfettişlerinde raporları vardı. Burada da usulsüzlüklerden, yolsuzluklardan, hukuksuzluklardan bahsediliyordu. Ve el koyduktan sonra bu belediyelerin dosyalarına İçişleri Bakanı, Sabık Bakan işlem yapmadı. Bazılarına yaptığını söyledi. Bazılarına soruşturmanın gerekli olmadığını söyledi. Bazı dosyaları da sümen altı ettiler. Ve şimdi ben buradan çok övülen İçişleri Bakanı'na sesleniyorum. Efendim, burada uyuşturucuyla, çetelerle, mafyalarla ve de usulsüzlükle, hukuksuzlukla işlem yapan, işleri meslek edinen bu kişiler hakkında işlemler yapıyor İçişleri Bakanı. Alkışlarız. Doğru iş yapan herkesi alkışlarız. İyi yapıyorsun deriz. Ama şimdi buradan sesleniyorum. Madem ki güzel işler yapıyorsun ve şimdi gel bir güzel iş yap. Ne yap? İstanbul Belediye Başkanlığı'nın ve de Ankara Belediye Başkanlığı'nın dosyalarına bazılarına el koymuştunuz. Şimdi gel o Sabık Bakan'a bir cevap ver İçişleri Bakanı. Haydi gel, senin samimiyet testin, turnusol kağıdın bu olsun. Bu dosyalara işlem yap. Bu dosyaları çok hızlı bir şekilde hemen, çok hızlı bir şekilde yargıya intikal ettir.